Eskisi gibi değil ya. Ne bir tensel temas kaldı, ne o bakışmalar, ne de akşam acaba bir şey olur mu beklentisi. İşte o büyük soru. Cinsellik azalınca ilişki biter mi? Hayır, bitmez. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bir şeyler yolunda gitmiyordur. Çünkü cinsellik sadece bir aktivite değildir. Bağlantıdır, temastır. Hatta bazen konuşmadan ben buradayım demenin bir yoludur. Ama hadi dürüst olalım. Herkesin başına gelebilir bu. Partnerin artık sana değil de yastığına sarılıyordur. Ya da günlerdir çok yorgunum bahanesi havada uçuşuyordur. Veya Netflix izleme geçmişiniz yatak odanızdan daha hareketlidir. Peki neler olmuş olabilir? İş stresi, evde bir misafirin varlığı, bebek dolayısıyla yaşadığınız uykusuzluk ya da içten içe yaşadığınız kırgınlıklar, konuşulmayan duygular. Ama en tehlikelisi ne biliyor musunuz? Rol yapmak. Her şey yolundaymış gibi davranırken içten içe bazı noktalarda kırgın olmak. O yüzden önce dürüstlük. Kendine şunu sor. Ben ne istiyorum? Daha sonra bu soruyu partnerinle konuş. Ama onu hesaba çekmeden. Gayet dürüstçe ve anlamak istercesine sor. Sen neden böyle oldun demek değil. Sence ilişkimizde neler değişti diyebilmek. Bunu diyebildiğiniz zaman suçlama değil merak devreye girer. Ve merak da cinselliğin gizli bir anahtarıdır. Bir de şu var. Cinsellik azaldı diye hemen bozulduk, bittik diye düşünmeyin. Bazen bu bir duraklama olabilir. Bazen de bir sinyaldir. Dikkat dikkat, bu ilişkiyle ilgilenmenizin zamanı geldi artık sinyalidir. Ve evet, bazen profesyonel desteğe de ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü her şeyin cevabını TikTok yorumlarında ya da arkadaşlarınızda bulamıyorsunuz maalesef. Şunu unutmayın. Cinsellik azalırsa ilişki tamamıyla bitmez. Ama ilişkinin ruhunda ciddi anlamda zedelenme olur.